Arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Yemin dizisinin ünlü oyuncuları güzeller güzeli Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu görüntülerini ekranlara getirdik. Birbirine aşık çiftimizin güzel görüntüleri herkesi hayran bıraktı. Peki arkadaşlar, biliyorsunuz Gökberk Demirci ve Özge Yağız sevgili ve dizi setinden sonra da sevgi yaşamaya devam ediyorlar. Aşkları daim olsun diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Bizler de Gökberk Demirci'yi ve Özge Yağız'ı çok seviyoruz. Özge Yağız Yemin dizisi setinden ayrılsa da Gökberk Demirci'den ayrılmadı ve her zaman boş vakitlerinde muhteşem bir ikili olarak geçiriyorlar. Yemin dizisi setine gelerek sevgilisiyle çok güzel görüntüler paylaşıyor. Sevgilisine her zaman destek çıkıyor. Biz o görüntüleri toplayarak siz izleyicilerimize güzel bir video hazırladık. Umarız ki beğenmişsinizdir. Videolarımızın devamından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayınız.